Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şöyle güzel bir mor yazma hazırladım. Şöyle yapımı kolay, güzel, gösterişli bir model, zevkle yapabileceğiniz bir model hazırladım sizler için. Şöyle yazmamın dibine ikişer zincir çekerek tığladım. Markası Reyhan, iplerim altın başak ama numaralarını tam olarak bilmiyorum. Evden uydurup kullanacağım ipler. Arkadaşlar, aramıza yeni katılan arkadaşlarımız var. Hepsi kanalımıza hoş geldiler. Abone olmak, abone değilseniz e, abone ol butonuna basarak ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Şöyle ben bir tane sizler için yaptım. Birkaç tane de yapacağım. Ama şimdi bir tane birlikte yapalım. Sonra bir sonraki aşamasına geçeceğiz hanımlar. Şöyle hanımlar, bir, iki, üç, dört zincir çekip sıradaki tabatya batıp iki, iki şeklinde kapatıyorum. Sonra bir, iki, üç, dört, beş ilk kafesimizi dört zincirle yapıyoruz hanımlar. İkinciyi beşer zincirle devam ettiriyoruz. iki, iki şeklinde kapatıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş zincir, bir tane dolayıp bir önceki yuvaya batıp iki, iki şeklinde ilmeklerimizi alıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Bir önceki yuvaya batıp iki, bir, iki, bir şeklinde ilmeklerimizi alıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Bir önceki yuvaya batıp iki, iki şeklinde ilmeklerimizi kapatıyoruz. beş tane oldu. Böyle on tane yapacağız hanımlar. bir, iki. Ben biraz hızlı yapacağım. Videomuz uzun olmasın. dört, beş. Sizler de sıkılmayın izlerken. bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş. Bir tane dolayıp bir önceki yuvaya batıp iki, bir, iki, bir, bir trabzan çekiyoruz. bir, iki, üç, dört, beş. Bir önceki yuvaya batıp iki, iki şeklinde bir trabzan çekip kapatıyoruz. üç, altı, yedi, sekiz, bir, iki, üç, dört, dört, beş. Bir tane dolayıp bir önceki yuvaya batıyorum. iki, bir, iki, bir şeklinde kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve son yuvamızı da yaptıktan sonra bir, iki, üç, dört, beş tane bırakıp altıncı tığ battıya batıp kapatıyorum hanımlar. Bu şekilde. bir, iki, üç zincir, bir sonraki tığ battıya batıp bir boşluk bırakıyoruz. bir, iki, üç, dört zincir. Tekrar sıradaki tığ battıya batıp iki, iki şeklinde kapatıp bir trabzan yapıyoruz. beş zincir. Aynı işlemi devam ettiriyoruz. Evet hanımlar, ben biraz ilerletip geleyim. Maksat birkaç tane yapalım, modelimizi tam görün. Evet arkadaşlar, biraz yaptım. Bunu da birlikte batırıp bir, iki, üç, dört, beş, altıncıya batırıyoruz. Kapatıyoruz. Şöyle bir, iki, üç, sıradaki tığ battıya kapatıp bırakıyorum hanımlar. Birkaç tane yaptım. Şöyle size göstereyim. Birazdan içini süslemesini yapacağız. Şöyle hanımlar. Çok güzel bir model oluyor. Şöyle içine de yapacağım süslemeyi göstereyim sizlere. Ben uçuk pembe e, göstersin diye kullandım kendini. Siz e, istediğiniz renk, istediğiniz yazmayı yapabilirsiniz. Çok güzel bir model. Şöyle aralarına beşer tane ilmek bırakmıştım. Tığ battı. O tığ battıların bir, iki, üçüncüye batıp şöyle şunu da böyle elimizi arkadan tutuyoruz. Şöyle kapatıyoruz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz tane zincir çekip ilmeklerimizi zincirimizin üstünde toplamaya başlıyoruz. Tığımın üstündeki ilmekle birlikte iki oldu. üç, dört, çok uzun tutmayalım hanımlar. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört ve on beş tane ilmeğimizi tığımızın üzerinde toparlayıp şöyle bir tane dolayıp içinden kaydırıp kapatıyoruz. Şöyle ilmekleriniz kısa olursa Fıstığınız daha güzel olur. Şöyle kapattıktan sonra aynı yuvaya batıp kapatıyorum. Bu şekilde bir zincir çekip ipimizi koparıyoruz hanımlar. Kopmadı. Bir dakika. Şöyle bir fıstık yapıyoruz. Şöyle hanımlar, ben birkaç tane yapayım size. Yaptıklarımın içine. İplerini de yakayım. Öyle göstereyim. Evet arkadaşlar. Şöyle için süslemesini de yaptım, geldim. Çok güzel göründü. Bence çok güzel oldu. Umarım sizler de beğenmişsinizdir. Burada videomuzun sonuna geldik. Şöyle istediğiniz yazmayı istediğiniz renkte. Arkadaşlar söylemek istediğim bir şey var. Şunlara dikkat edin. Eğer ben on taneden yaptım. Yaptığınız fıstığın üstünü böyle e, saracak şekilde olsun. Böyle e, şöyle durmasın yani. Bu fıstık bu yaptığınız dağın önüne geçmesin. Şöyle eğer olmazsa siz bir on tane yaptım. Siz on bir on iki de yapabilirsiniz. Yapış şeklinize göre değişiyor. Ben on taneden yaptım. Bir de tığlama şekli de önemli. Şu alttakini ben ikişer zincir çekerek tığlıyorum. Siz hani üç çekenler oluyor. Biraz daha uzak olduğu için bir tık daha bunu yükseltmeleri lazım. Böyle ben on taneden yaptım. Siz kendi yapış şeklinize göre değiştirebilirsiniz. Renkleri de yakıştı bence. <laughs> İnşallah sizler de beğenirsiniz. Beğeni ve yorumlarınızla destek olursanız sevinirim arkadaşlar. Burada videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın hanımlar.